Acaba iki.
Maşallah senin hijyen sertifikan var mı?
Benim var.
Var değil mi? Neredesin?
Evde.
Evde mi? Oğlum kahvaltı değil. Kahvaltı değil. Değil mi? Kahvaltı veren kişinin hem portun muayenesi var, hem de hijyen sertifikası var.
Aziz Bey, afiyetler olsun efendim.
Sağ olasın.
Neredesiniz şu anda?
Kars, otelde.
Evet dostlar, şu anda çıktık dışarıya. Çok şiddetli bir soğuk var. Bu şiddetli soğuğa rağmen bakalım Kars caddelerinde, Kars'ta ne var ne yok. Ve şimdi şu ileride göstereceğimiz Kars Kalesi'ne çıkacağız. Ve Kars Kalesi'ne çıkarken de Kars'ın birçok tarihi dokusu ve tarihi yerlerini de gezmiş olacağız. Ancak bu soğukta belki bir saat dayanabilirsek o da iyi olur. Gideceğimiz yere kale yakın gözüküyor ama bakalım yakın gözüktüğü gibi midir bilmiyoruz. Biraz Kars'ı keşfedelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi burada eski bir yapı bulunmaktadır. Kars'ın bazalt taşından yapılan bir yapıdır. Oldukça eski bir yapıya benziyor ama ne oldu hakkında herhangi bir bilgimiz yoktur. Dedik ya, Kars birçok medeniyetlerin kesişme noktası olduğundan dolayı birçok tarihi eserler bulmaktadır. Evet bak şurada gördüğünüz gibi Evet. Şurada camidir. Hemen yan tarafına baktığımız zaman zaten başka bir tarihi bir binayı görüyorsunuz. Burada metruk tarihi binadır. Biz şu yukarıdaki Kars Kalesi'ne çıkacağız. Evet, şimdi Kars Kalesi'ne doğru gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda neredeyiz? Şu anda Doğu'nun başkenti Cenubul Garb'ın kuruluşu olduğu yer Kars'tayız. Bizi kimler karşılıyor? Kars'ın köpekleri. Evet. Şu anda etrafımızı gördüğünüz gibi köpekler de sarmış durumdadır. Evet. Şu anda böyle döndüğümüz zaman sağımıza, solumuza, hangi yerimize dönersek dönelim her taraf tarihi eser, tarihi camiler, tarihi hanlar, tarihi evler, tam tarih ile kokuşan, tam tarihi bir yerdeyiz. Sağımıza baksak tarih, solumuza baksak tarih. Evet, şöyle arkamızı döndüğümüz zaman zaten Kars Kalesi'ni görüyorsunuz. Kars Kalesi'ne çıktığımızda Kars Kalesi hakkında size gereken bilgileri de vereceğiz. Arkadaşlar, tarih zaten kendisini gösteriyor. O kadar anlatacak bir şey yok. Kale meydanı tamamıyla Kars'ın tarihi bir bölgesi. Karşıda da görüyorsunuz zaten turistler geliyor. Evet, şu karşıda kilise görüyorsunuz. Camiye çevrilmiş. Evet, bu da Aras Nehri İran'a doğru akıyor. Bu Aras Nehri bu İran'a doğru bu istikamete akarken arka tarafta da işte Kars Çayı var. Bu da yukarıya doğru. Her iki nehir arada 100 metre 200 metre olmasına rağmen ters istikamette akıyor.
Gülümse Levent. İyi yaşa. Ya benim
Ay gel. Buz tutan yerleri kıracağım.
Aldın mı arkayı?
Evet sevgili dostlar, bugün hava açık. Kars Kalesi'ni şöyleden karşıdan baktığımız zaman zaten şöyle güzelce görüyorsunuz. Evet, zaten yukarıya da çıktık, gezdik. Şöyle bir uzaktan görüntü sizlere.
Onlara bilgi vermek için ne yaptılar? Anlatımlarını yaptılar, öğretilerini yaydılar ve akabinde de sonrasında şuna kadar şöyle sokakta göstereyim, bakmasınlar, çünkü ters anlatıyor demesinler. Sonrasında 12 havari yönelik bir kilise oluşturdular. Şimdi 12 havarinin bir tanesi mesela Anadolu toprağında, bir tanesi ya da nasıl söyleyeyim Rusya taraflarında, bir tanesi işte Avrupa taraflarına doğru gidiyor. Dünyanın dört bir tarafına yayılmışlar. Böyle olunca da Hristiyanlık daha hızlı yayılmış. Amaç Hristiyanlığı yaymak. 12 havarinin buradaki en temel görseli ise karşı tarafta gördüğünüz kilise oluyor. Zamanla bak, kubbe olan var ya, kubbesi olan, hemen şu yandaki kubbesi olan.
En öndeki melekler var.
Ha, üstünde melekler var. Dikkat ediyor musunuz bakın? Hemen şuradaki kubbe tarzında olan. Gördün mü? Ha, kubbe tarzında olan. 12 havari kubbesi kilisesi diyoruz. Burası zamanla müzeye çevriliyor. Zamanla camiye çevriliyor. Ama uzunca süre müze olarak kullanıyorlar burayı. Akabinde ise şimdilerde yine aynı şekilde bakın üstündeki cami motifinden görebilirsiniz. Ama yine de cami olarak kullanılmış olmasına rağmen bakın özelliği bozmaması için, bozmamasına rağmen hiçbir camiye benzer bir ibare yok. Yani ne minare yapmışlar ne de herhangi bir aksi bir şey yapmışlar. Arka tarafımıza geliyorum. Bakın şu tarafta da her iki tarafında da cami var. Hangisinin daha yeni, hangisinin daha eski olduğunu gönül rahatlıkla anlayabilirsiniz.
Aşkım telefonum arabada kaldı ya. Var mı telefonun Versene.
Bakın üst kısmındaki cami biraz daha basit usulde. Arka taraftaki alt taraftaki cami ise biraz daha modern usulde. Demek ki o caminin kubbe kısmına bakarsanız ne yapmışlar? Daha Osmanlı yapısında, Osmanlı mimarisinde tek kubbe inanışı vardır. Yani bizler size yarın Erzurum'da daha da çok göstereceğim. Selçuk eserlerini daha çok göstereceğim. Erzurum'da ağırlıklı Selçuklu eserleri var. Burada hem Osmanlı hem de Selçuk eseri var. Bakın ben baktığımda Osmanlı eseri olduğunu anlıyorum. Nasıl anlıyorum? Aynı kubbe var. Kare planlı bir yapı. Üstünde kubbe var. Kubbe bütün binanın üstünü kapatıyor. Buradaki amaç ne? Aynı safta namaz kılmak Selçuklu'da meşhurken burada aynı kubbe altında namaz kılmak esas. Tekrar ediyorum. Osmanlı'da aynı kubbe altında namaz kılmak esasken Selçuklu'da aynı saf.
Şu anda Kars Kalesi'nin çıkılan yol istikametine girdik. Ancak kaleye çıkmadan kalenin etrafında birçok tarihi eser de var. Önce biz kaleye çıkalım. Şu yukarıda gördüğünüz kaleye. Oraya çıktıktan sonra diğer aşağıdakileri de inşallah gezeriz. Oh, bayağı yorucu. Dik yukarı çıkıyoruz.
Dik yukarı çıkarken tarihi eserlere bakıyoruz. Gerçekten kalenin etrafı tamamıyla hep tarihi bir eser. Zaten şöyle arkamızda döndüğümüz zaman zaten böyle kale yoluna doğru çıkılıyor. Böyle çıkmaya devam edeceğiz. Evet, kaleyi görüyorsunuz. Şöyle gösterdiğimiz zaman zaten Kars'ı yukarıda sizlere detaylı bir şekilde göstereceğiz. Şu gördüğünüz aşağılar hep tarihi cami, tarihi hamamlar, birçok tarihi türbe, birçok tarihi eser hep burada mevcuttur. Evet, devam edelim. Hele Kars Kalesi'nde daha neler göreceğiz. Evet. Epey meşakkatten sonra kalenin çıkışına yanaştık. Yavaş yavaş yürüyelim bu şekilde. Bu kale ihtişamı ile zaten kendisini gösteriyor. Evet sevgili dostlar, şu anda kalenin giriş kapısına gelmiş bulunmaktayız. Kale ile ilgili olarak sizlere bilgi verecek olursak, bu kaleye şöyle baktığımız zaman Anadolu Selçuklu Devleti'ne, yani Selçuklu İmparatorluğu Devleti'ne bağlı olarak Saltuklu Emirliği vardı bu bölgede. Saltuklu Emiri Melik İzzettin'in emriyle Veziri Firuz, evet Veziri İzzettin, evet Firuz Akay tarafından bu kale 1153 yılında imar edildi. Yani yapıldı bu kale. Neden yapıldı? Çünkü burası İpek Yolu olduğundan dolayı geçiş noktalarına hakim olmak için böyle bir vadi ve boğaz bölgesi olduğundan dolayı buraya Selçuklu Emiri tarafından bir kale yapıldı 1153 yılında. Ta ki hani Sivas katliamı ile ilgili olarak, Sivas Savaşı ile ilgili olarak Timur, Çağatay hükümdarı Timur, o da Türk Hakanı, buraya geldiğinde bu kaleyi kendisine tehdit olarak görüyor ve bu tehditten dolayı 1386 yılında bu kaleyi yıktırıyor. Ve daha sonra Osmanlı İmparatorluğu dönemi geliyor ve burayı 1500 yıllarında burayı fethettiğinde 1579 yılında 3. Murad'ı Buraya Lala Mustafa Paşa'yı vezir olarak atadıktan sonra bu kale büyük oranda imar ediliyor ve tekrar diriltiliyor. Ta ki Ruslar yani 1978 yok 1878 yani Hicri olarak halk arasında 93 Harbi olarak bilinen bu harpta Rusya burayı işgal ediyor ve Doğu Anadolu bölgesini işgal ediyor ve Artvin Ardahan'ı işgal ediyor. Bu işgal neticesinde burası 40 yıl Rusya'nın egemenliği altında kalıyor ve o kale o dönemde belli bir zarar görmesine rağmen günümüzde aynı şekilde onarıldı ve burası bir sit alanı ilan edildi, koruma altına alındı ve birçok turistler buraya geldiğinde mutlaka Kars'ın en gezilecek, en sembol olacak yer burasıdır. Çünkü burası Kars'ın geçmiş medeniyetin yani Cenubul Garp'ın <coughs> bir kimliği. Evet, buradan zaten Kars'a baktığınız zaman Kars ayaklarımızın altında, aşağımızda Aras Nehri İran'a doğru akıyor ve biz şimdi bu kalenin içine doğru gezmeye devam edelim. Evet dostlar, şöyle gördüğünüz gibi burası kalenin kapısı. Evet, şöyle kapıdan yavaş yavaş girelim. Kış dönemi ziyaret saatleri diyor. Açılış ve kapanış. Şöyle kapıdan giriyoruz. Kapı da aynı zamanda tahta. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi kalenin içine girdik. Evet dostlar, şu anda kalenin iç bölgesindeyiz. Evet, şöyle baktığımız zaman evet, kalenin burası aşağıdaki bölgesi ve kalenin bir de size göstereceğimiz şu yukarısı, şu yukarısına çıkacağız ve o yukarısında bakalım neler var neler yok, onları sizlere göstereceğiz. Evet, kalenin savunması için o dönemlerde ki top, evet, görüyorsunuz <coughs> bu top bir zamanlarda en etkili silahtı, ancak şu anda günümüzde sembolik olarak burada duruyor.
Evet, şöyle ileri de gidelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi evet burası Kars. Evet, şöyle baktığımız zaman Kars ayaklarımızın altında. Evet, şöyle döndüğümüz zaman bir de şu kalenin karşı tarafına geçeceğiz ve orayı size göstereceğiz. Kars'la ilgili olarak sizlere bilgi verecek olursak gerçekten Kars, yani Doğu'nun bir zamanlar Doğu'nun başkentiydi Kars. Yani Osmanlı İmparatorluğu Sevr Anlaşması imzaladığı dönemde halifelerin elini güçlü kılmak için birçok anlaşmaları reddetmek için burada Cenubul Garp Devleti kuruldu. Ya Batum, Ardahan, bir de Kars. Kars başkent oldu. Ancak ömrü 2 yıl sürdü. Çünkü niye sürdü? İçinde hainler çoktu. İngiliz geldi burayı tekrar işgal etti. Nasıl bir şekilde işgal etmişse. Yani resmi tarihe baktığımız zaman belli ama gerçek tarihe baktığımız zaman perde arkasında birçok hainliklerin olduğu belirtiliyor. Şimdi azıcık da böyle yürüdüğümüz zaman Kars yaklaşık olarak 280 bin nüfusa sahip bölgedir. Yani bir zaman medeniyetlerin geçiş noktası ve birçok medeniyetlerin iz noktası olan Kars bugün Doğu'nun atıl şehirlerinden bir tanesidir. Nasıl ki İskenderun'dan Samsun'a çizgi çizilerek Türkiye'nin doğusuna yatırım yapılmadığı gibi bu Kars bölgesine de aynı zamanda yatırım pek yapılmamıştır. Yani buraya baktığımız zaman gerçekten insanlığın gelmiş geçmiş medeniyetin olduğu ve her tarafta aynı zamanda bak görüyorsunuz. Ve şehre indiğimiz zaman da göreceksiniz, her taraf tarih fışkırıyor. Yani insanoğlu burada o kadar yaşamış ki tarih fışkırıyor ve Aras Nehri de aşağıda akıyor. Ve birçok batı şehirlerine gittiğimizde pek tarihe saygı gösterilmemiş ama burada gerçekten tarih korunmuş. Şehrin içindeki tarihi eserler ranta pek açılmadı. O şekilde görüyoruz. Ve bu şekilde devam ederken bir de kalenin diğer ucuna bakalım. Yani Kars'a bakan taraf vardır. Bir de kalenin diğer bir uç tarafı var. Orada da bir nehir var. Arkamızda akan nehir Aras Nehri'dir. Ancak o nehrin ismini bilmiyorum. Ve kenarında gördüğünüz gibi askeri kışla. Aynı şimdi askeri kışla mıdır bilmiyorum. O dönemde Osmanlı döneminde yapılan askeri kışla burada işlevini sürdürmektedir. Ve dostlarımız şimdi de kalenin şu karşıki tarafına gidelim.
Burası da kalenin diğer giriş tarafı. Burada arabayla geliyorlar. Evet, burada arabayla geldiklerinde rahat bir şekilde kaleye tırmanmalarını da gerek kalmıyor. İşte görüyorsunuz, arabada şurada. Evet, kalenin yukarısına doğru çıkıyoruz. Kale gördüğünüz gibi işlevi olmadığından dolayı bazı yerleri çok tahrip olmuş. Bak şöyle gördüğünüz gibi. Ama yine de iyi kale. Gerçekten yani bu kaleye baktığımız zaman Kars'ın ne gibi medeniyet yaşadığını, ne gibi öneme sahip olduğu ve birçok uygarlıkların gelip geçtiği ve stratejik bir öneme sahip olduğunu kaleye baktığımız zaman anlıyoruz. Zaten tek kalede şehir merkezine indiğiniz zaman zaten birçok tarihi esere baktığınız zaman zaten anlayacaksınız. Evet, şöyle bir tekrar sizlere göstereyim. Evet, şu anda bu şekil çıkacağız. Evet. Şu anda şu şekil çıkıyoruz kaleye. Gerçekten de çok büyük bir kale yani. Gez gez bitmiyor. Aşağı yukarı bir saattir geziyorum. Bayağı yorulduk. Çıkıyoruz. Şöyle aşağı baktığımız zaman düşman geldiğinde yani herhangi bir tüfek, herhangi bir şey kullanmamıza da gerek kalmıyor. Taş atarak bu Kars Kalesi'nde düşmanı yine kovalarız. Evet, diğer yanımızda Kars Çayı, diğer yanımızda ise Aras Nehri. İlginçtir ki Kars Çayı şöyle aşağıya doğru akıyor. Yani bize göre güney, kuzeye doğru akıyor. Şöyle Aras Nehri'ne doğru gidelim. Evet, Aras Nehri de yani kalenin etrafı, diğer tarafta Kars Çayı akıyor. Diğer taraftan da Aras Nehri akıyor.
Evet, şöyle baktığımız zaman zaten Kars'ı görüyoruz. Nehir buradan, Türkiye'den doğuyor, ta şeye akıyor, İran'a ve Hazar Denizi'ne akıyor. Şu aşağıda gördüğünüz ise Türkiye'ye, Fırat Nehri'ne akıyor bildiğim kadarıyla. Evet, burası da Kars. Dostlar, artık kalenin çıkışına geldik. Kale yolundan aşağıya iniyoruz. Evet, şöyle Kars'a şöyle bir bakalım. Evet, şu gördüğünüz Kars şehri. Evet, cami, Aras Nehri, Aras Köprüsü ve şöyle de Kars'ın kalesini son kez görebilirsiniz. Evet, sevgili dostlar, Kars programımızın, kalenin özellikle kale programımızın sonuna geldik. Şu anda Kars'a ineceğiz. Kars'ın içini gezeceğiz ve güzelliklerini sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Ama sizden ricamız, lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bir de yorum yaparsanız, bir de beğeni tuşuna basarsanız bizlere destek vermiş olursunuz ve şimdiden teşekkür ederiz.